Ya sıçtık, kesin böyle keseceğiz durmadan ya. Neyse haydi çatma yarım açıyoruz. Açamıyoruz.
Kanka başla.
Tam gel. Evet, günaydın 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 günaydın.
You Hoş geldiniz.
Nereye geldik anlat.
Bize gel.
Bize geldiniz.
Sevim Yeşildal'ın evine hoş geldiniz.
Evet, ev vlogu çekiyormuşuz bugün.
Evet. Hadi. <laughs>
<laughs> Hadi dur, şeyin faresini göstereceğiz. Yürüyelim hadi. Evde fare besliyor arkadaş. Sıçana da benziyor.
Evet.
Fare.
Parantez içerisinde.
Hadi al getir. Az önce üstünü örtmüştüm onun. Arkadaşlar.
Bakın benim minik oğluşum bu oğluş bu oğluş.
<laughs> Suratı çok komik bu hayvanın. Tamam hadi rahatça uyusun hadi. Haydi biz de kahvaltıya. El salla. Hemen D J. Eskişehir'de Allah Allah. Çok güzel şarkı ya. Eskişehir'de gittiğimiz bardaki D J de, diyeceğimiz adam o kadar kötüydü ki.
Hı.
Bak ne yapıyor biliyor musun?
Neden?
Spotify'dan şarkıları seçmiş.
Ya oradan rastgele bir şey yapıyor.
Atıyorum. Oradan bir şarkı bitiyor, diğer şarkıya tıklıyor. Geçiş yok bak, böyle tıklıyor. Ben kafayı yedim bak, o kadar sinir oldum ki.
Spotify'da bir de şey var. Sonları remix kısmı var ya.
Tamam o bile yok. En son ben içimden sövdüm sövdüm sövdüm.
Ve sen abi yapamıyorsan bırak.
Yemin ederim çektim. Sonra Elif Su gülüyor, dalga geçiyorlar benimle. Sonra yavaş yavaş Spotify'ın remixleriyle geçmeye başladı. Gece sonuna doğru remix yapmayı öğrendi, geçiş yapmayı öğrendi. Ama ben nasıl derlendim?
Ya geç. Ay ben bunu ne arıyordum? Ha. Çırpıcıyı arıyordum.
Krep yapacak da yiyeceğiz de oho. Şeyi nasıl demleyeceğim?
Ya bak. Çay burada.
Tamam.
Üstü orada. Kaynayan su burada.
Mix.
Birleştir.
Okey. Ben biraz altını fazla kısmışım.
En son altını kıstım ki hızlı pişsin aslında. Yanıyor. Şimdi kimin umurunda, kim ölürdü uğrunda.
Ben hepsini bilmiyorum sözlerini. Değil mi? Yapılır mı? Bak bizim D J'miz nasıldı biliyor musun? Örnek göstereyim bak şimdi. Eskişehir'deki D J böyleydi. Böyleydi, yemin ederim sana.
Bu ne ya?
Ya ablama diyorum ki bak, bak Miray Karanlık. Sırt üstü yatıyorlar, ayaklarını koyuyorlar, ayaklarının üstüne biri çıkıyor ya.
Aa evet gördüm onu.
Diyorum ki çekelim Bulgaristan'da. Bana diyor aynen kafamızı gözümüzü kıralım. Dün İrem'e atıyorum. İrem diyor büyük harfler yazmış. Ya dedim ne?
Yaparsın, salonda koca minder var.
Evet diyorum. Irmak'la yapacağız bugün. Bugün yapacağız bak. Hiçbiriniz benimle yapmadınız, Irmak'la yapacağız. Bir de kolay ya.
Yeterince boş.
Ama bak Void'inki de duruşu böyle. Void sponsor ol. Şuraya hemen bir Void hesabını bırakırım. yüzde yirmi beş, yüzde elli indirim uygulayabilirsin.
O sırada video izlenmeleri yirmi beş. <laughs>
Yapışıyor. Yeşildal bize bir şov kahvaltı yaptı. Evet arkadaşlar. Ee, Sevim'den şov kahvaltı isterseniz adresini aşağıya bırakıyorum.
Yalnızca private kişiler.
S K hazır. S K saçını düş, düş, düşleştirdi.
Düş. Düş.
Kahvaltı ettik. Başka ne yaptık Sevim Yeşildal? Anlat.
Ee, bir şey yapmadık onunla. Dedikodu yaptık.
Evet. Benim e, YouTube'da yakında yüzleşme yüzleşme
Seray'ın bütün ekslerini gözden geçirdik. Kulağınız çınlayabilir.
yüzleşme videosu çekersem diye yüzleşmeye çağırabileceğim kişileri düşündük.
Ve nasip olursa yenilerine de.
Öyle.
Ne?
Fare.
Fare, firavun faresi. Sincap.
Diyecekler hayvan ne kadar kötü koşullarda bakıyor. <laughs> Kaçıyor, kaçıyor.
Anam tipe bak.
Tellerden kaçıyor. Ben ne yapayım?
Duruşa bak. Uyan uyan. Uyan güzel, aç gözünü.
Şu bak kendi kafesi normalde.
Gel gel gel.
Buradan kaçıyor biliyor musun?
Oğlum ağzın yüzün nerede bir saniye?
Burada evi de var. Tahta evi de var.
Ağzın yüzünü bulamıyorum. Sadece tüy görüyorum. Oha. Bak bak bak.
Bunu buna girdi işte.
Tamam, uyumak istiyorsun sen, ben anladım.
Annesi gibi.
Hadi uyu. Kapadık üstünü de. Hello again again. Ee, dolmuş beklemece.
Evet.
Dolmuş kaç dakika?
Göster dolmuşumuzda.
Çamdibi halkımıza özel gelen dolmuşumuz.
Memnunuz ama formun önünden götürmüyor.
Bak saçımdaki renk değişimleri görüyor musun? Bak.
Evet.
Bu artık düzelmeli.
Ama şey gibi.
Kötü durmuyor.
Işıltı, ışıltı gibi duruyor.
Ama ben rahatsız oluyorum. Aa, bir dolmuşlar geldi.
Tamam, bu gidecek. Bu bekleyecek. Sırayla.
Güneş biraz gelebilir mi? Şöyle şöyle D vitamini, C vitamini. <laughs>
Eğil, eğil bak eğil. Şöyle.
Şeyde bize ne yaptırdılar biliyor musun? Akvaryumdayken akvaryuma girdik bir anda.
Ha.
Arkanızdan akvaryum şey arkanızdan aa
Yeni bir harf alayım. <laughs>
arkanızdan köpek balığı geçecek, şaşırmış gibi yapın. Bir anda kafamızı kaldırdıklar. Aa diye tepki verdikler. Çıkışta da beş yüz lira aldım ben. beş yüz değildi galiba, dur. Biraz abartı.
Fotoğraf için mi?
Fotoğrafı iki yüz elli istediler. Telefonu böyle yapacağım, ben buraya çevireceğim.
Tamam.
Bekle dur. <laughs> Tırnak yaptırmaya gidiyorum. Oradan sonra Irmak'la buluşacağım. Ee, antrenmana geçeceğim. O zaman evet. Arkadaşlar görüyorsunuz köle. Köle. Görüyorsunuz işte hiçbir bok yapmıyor. İşi gücü şovda, sonra kolum acıyor, götüm acıyor, bacağım acıyor. Neyse. <laughs>
Önümüzde böyle bir dilenci var. Oturdu önümüze, para istiyor bizden. Selam ver kameramıza. Kameramıza selam ver. <laughs>
Gelsene be.
Emredersin paşam.
Tamam, Karen'i izledikten sonra gelir misin? Karen'i izledikten sonra.
Buyur söyle.
Yok şimdi.
Hayır, kendini aç.
Ha, ben böyle istiyorum.
Seray abla.
Kaç yapmak istersin? Bir daha aynıları tekrar ediyorum. Bilmiyorum ki, bakmam lazım.
Bakar mısın Karen'den sonra?
Aa var telefonda, dur bakalım.
Karen'den sonra bak.
Cırıp cırıp cırıp.
Haydi Karen.
Karanlık bu şey. Aydınlık.
İrem iki daha pahalı. Zengin olunca böyle oluyor. Ben fakirim.
Ya yürü git.
Ne ne boş konuşuyorsun oğlum ya.
Gel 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 bak.
Tırnağım acıdı lan.
Gel beraber
Evet arkadaşlar kanalımıza <laughs> bak.
Çok canım acıdı.
Evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Toprağın bakışını gördüm ben orada.
Evet, camdan. Bu gerizekalılar ne yapıyor bakışan?
Neyse ne diyeyim. Telefonları bari düzgün koyun da videoda yamuk çıkmayalım.
İlermişsen ben.
Enes korkma.
Daha da yamuk. Anlaşma videosu.
Aa iki kişi geçmiş.
üç milyona.
Aynen aynen.
Sattım.
Beş.
dört.
Altı.
Dört buçuk.
Beş.
Dört yetmiş.
Yedi buçuk.
<laughs>
Ayak yapma.
Çık.
Banlayacağız,
Dur.
Altı buçuk.
ayaktan göreceğiz. Sansür attıracaklar bana.
Ya bir dur, ben yapacağım, satacağım.
Lan dörtten altıya çıktı.
Yeriz valla.
Altı buçuk.
Tamam, sen indirmeye mi çalışıyorsun, arttırmaya mı?
Ben bilmiyorum. <laughs> Ben
Sen arttırıyorsun bari.
Ben arttırıyorum, sen indir.
satmaya çalışıyorum. Ben bunu satmaya çalışıyorum.
Ha, Enes'i mi satın alıyorsun?
Abisi on milyondan başlıyoruz o zaman. Benim zaten bir kalbim iki milyon.
Dört satacağım, satacağım.
Bak izle. Ne satıyor söyle bana.
Gel. İrem'i satıyorsun bana.
Gel. Satıyor.
Sat, satılacak insan mıyım ben?
Satıyor.
Satacak işte.
Ablam beş milyon gel.
Hayır. Üç.
Abla, ablacığım bak ablam.
Üç.
Şerefsiz daha fazla söylesene.
Üç. <laughs>
Ablam beş milyon aşağı almaz.
Bin lira oğlum, beş bin verilir mi buna, bir bak. Sen de okey oldun ben.
Ablam.
<laughs> Sana gelişi beş, beş T L falan.
Ablam bana gelişi bak, bunun sezaryeni var, doğumu var mı? <laughs> dört sekiz yüz.
Dört yedi yüz.
dört sekiz yüz daha.
Dört yedi yüz.
dört sekiz yüz bak bunu.
Beni mi kıracaksın?
Evet.
<laughs>
dört sekiz yüz
İşte bu kırıcıydı.
Ablacığım bak bak.
<laughs> Dört yedi yüz elli son.
Abla bak.
Dört yedi yüz elli.
Kalbini gözünü dişini satsa zaten beş milyonunu fazla eder. Sen gel dört beş milyon. Öğren oğlum, ileride işine geç.
Dört yedi yüz elli.
dört sekiz yüz daha vereyim.
Dört sekiz yüz.
Anlaştık.
Anlaştık. <laughs> Benimsin.
Ben kiminim şimdi?
Sen bu.
Ha, bir sahibim var artık.
Bak oğlum bunu yap.
Köpek hadi.
Oğlum bak sen ilk başta alıyordun.
Ah!
Bu dedi beş.
Na, duvarı boşaltsanıza.
Neyi?
Şurayı.
Ha, asla yapmam.
Yaparız.
Asla yapmam.
Sonra ayağa kalk.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Çok korkuyorum.
Gülsüm nerede?
E oğlum burada sen gözükmüyor ki. Gülsüm gözüküyor. İyi ben de.
Oğlum İrem'in boyu çok uzun olmaz. Evet, İrem'in boyu çok uzun. Evet ama... Tamam oldu. Gülsüm sen gidemezsin. Hayır gidemezsin.
Şöyle ya.
İşte.
Tamam özelsin, bana güzelsin, biraz çıtırsın, bayağı şekersin.
Sonra böyle.
Şıkır şıkırsın, hemen gidersin, biraz...
Neyse benim ojelerim çok güzel duruyor burada.
Ben şunu bir alayım. Neyi gösteriyorsun?
Ojelerimi. Güzel duruyor.
Atamayacağım.
Bak bak bir de
Kameradan çekil.
O
Neyine?
kadar da beceriksiz değil herhalde. Çok düzgün bir şey. Ben ben oradan bakınca şöyle gidiyor gibi gördüm.
Ben P T yaptım ama.
Oğlum bak böyle gelmesi lazım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Mutu arıyor görüntülü. Mutu arıyor arkadaşlar görüntülü. Neredesiniz? Geldiniz mi? Tamam. İyi geliyoruz. Tamam, şoförümüz geldi.
Evet arkadaşlar, özel şoförümüz geldi.
Bizi almaya.
Bugün bizi alacak inşallah.
Bugün gelirlerse harbiden artık.
Yarım saat Seray yüzünden burada bekliyor.
Başımı alıp gittiğimden ziyan sevdalarım söyle.
Evet, evet. Evet, tramvayımız geldi. Evet.
Niye beklettin?
Her zaman az solistler en son gelir.
Doğru.
Doğru. O zaman iyi ki doğduk diyor muyuz?
Doğduk.
Evet, Nazlı'ya ver. Hadi bakalım. Evet, konserdeyiz. Elif oyun oynuyor.
Pizza yapıyorum. Müşterilerim bekler ya. Bir dakika.
Maymun kalk ayağa maymun. Arel yakala topu. Hadi at. Ablam Hollanda'dan hediye yolluyor bakın. Bunlar bir pasta alamıyor. Doğru mu? Doğru. Doğru mu? Doğru.
Evet.
Böyle nerede nerede aldın göster nerede? Kaldır şu çubuğu.
Ne Ne
Çubuğu çubuğu. Aldığın çakmak makmak yazıyor. Şunun altında.
Nerede o? Aa, onu niye koymadın?
He, Dur göster bir göster. Bunu almasını biliyor.
Ablan gördü onu. Ablan gördü onu.
Pastayı böyle getiriyor.
Hı.
Evet.
Tamam tamam. Şimdi içinden bir dilek tutuyorsun.
Tüm sınavları geçeyim. Amin.
Bence de bu, bu cenabetliğe bir son ver diye bir, bir son ver diye dua ediyorsun.
Abi bu cenabetliğe.
Bize söylememen gerekiyordu Seray abla. Hepsine şimdi düşük alacağım.
Allah ne olur bana bir aşk çıkar.
Bravo.
Zula böyle. Üç parmak diyor, parmakları böyle.
Hadi sıra geçiyor. Oğlum ben bunu buradan nasıl Hadi ya.
Oğlum bak bak kanka bunu atmayacaksın, dağıtacaksın.
İkisinin ortasına
Ama benim toplarım havaya uçuyor. Çok iyi vurdum.
O bak geçmiyor.
Hayır ben bir türlü atıyorum.
Oynayamayış şaka mı?
O da onu biliyor.
Oğlum az önce dokunup sana geçti sonra bir daha atacağım.
Biraz daha gitsene ya.
Kedi kedi.
Ay ben bunu yerim.
Kanka kedi olduğunu nereden biliyorsun peki?
Geçen de oldu çünkü.
Altıma sıçtım, deprem oldu.
Videoyu durdursana, komik değiliz artık.
Komik değiliz.
Değil, ben gayet
Bitti bu kadar. Bunlarla bu kadar oluyor. Devamı olmuyor. Ondan bay bay.
Ya baba ben de yapamıyorum ama çıkıp şimdi toplarım açılışı düzgün yapıyorum ama.
Işıkların içinden arasından gitseydik.
Tamam bu egzotik olacak.
Sen nasıl istiyorsun?
Hap falan var. Hadi gidelim. Al hadi içecek mi?
İçmeye geldik.
Oha yürü.
Sağ. Bir daha. Bir daha. Sol. Sağ sol. Sağ sol hadi sene. Sağ sol.
Sağ yumruğu iyi bırak.
Sağ sol, evet.
Sol böyle gidiyor parmak.
Sağ sol. Hop hop bir daha. Oğlum direkt değil. Sağ sol dur. Sağ sol dur.
Benim tarzım böyle.
Hadi.
Beğenmiyorsan
Oğlum ben antrenörüm ciddi konuş. Sağ sol.
Hoca var ya.
Sağ sol.
Sağ sol.
Sağ sol. Biraz sert bu ne? Hadi.
Boci, boci, boci seta, boci, boci, boci seta.